Merhaba çocuklar. Nasılsınız?
İyi.
Allah'ım iyilik versin, güzellik versin. Bugün de güneşli güzel bir güne başladık. Ve bu güzel güne jimnastikle başlamaya karar verdim. Hazır mıyız jimnastiğe?
Evet.
Evet. Dik duralım, dik duralım. Jimnastiğe hazır olalım. Kolları öne uzat, kolları yana uzat, kolları yukarı uzat. Elleri göğsüne koy. Ellerini çırp. Kollarını, pardon, ellerini yukarıda çırp. Ellerini kalçana koy. Ayaklarını yana aç. Hoplayarak hazır ol. Zıpla zıpla aç kapa aç kapa zıpla zıpla aç kapa aç da. Şimdi yerinde say. Şimdi yerinde say. Şimdi artık rahat dur. Şimdi artık rahat dur. Lay lay lay.